Aman çok sıkıldım. Ya bir televizyon açalım, neler varmış bakalım. Bu ne böyle, hayvanlara bak. Bu da değil. Yeni okul mu kurulmuş? Nerede acaba? Survivor izlemek istemiyorum. Başka tatile mi gitsem acaba şu aralarda? Aa, haberler. Flash haber mi? Evet sayın seyirciler. Ben muhabiriniz Ayşe. Çok kötü bir virüs yayılmış. Gelişmeler için kameramanımıza bağlanıyoruz. Evet. Evet. Sokaklar tıklım tıklım doluyken herkes evlerine kapandı sayın seyirciler. Her yer sokaklar, sokaklar, evler, evler demeyek de mağazalar, hastaneler, her yerde hiç kimse yok. İsterseniz gösterelim. Kameraman göster. Burası, burası ve burası. Evet, ben bile maske taktım yani. Bakın, suratımda maske var. Ne yapacağız bilmiyorum ama siz olun, sakın dışarıya çıkmayın. Çıkarsanız bile önemli şeyler için çıkın. Maskenizi takmayı unutmayın. Brookhaven TV'den bu kadar. Aa, nasıl bir virüs acaba? Çok merak ettim. Galiba çok tehlikeli. En iyisi yatmaya gideyim. Yok yok, önce yemek yiyeyim. Acıktım tabii. Bakalım buzdolabında ne var? Yani pek bir şey yok. Alışverişe çıkmam gerekecek. Hemen alışverişe çıkayım. Maskemi almayı da unutmayayım. İşte geldim. Aa, birkaç kişi var. Neyse biz işimize bakalım. Kasiyer nerede? Kasiyer bile kaçmış. Neyse alışverişi yapıp parasını öderim sonra. Evde neler eksik? Aa, meyve ve sebze eksik. Elma, elma, muz. Karnımı doyurmak için sandviç de alıyorum. Daha dün gelmişti. İnşallah bozulmamıştır. Açmışlar kapakları, kaçmışlar hepsi. Herkes. Bir tane kola alalım yani. Kimse görmez nasılsa. Aa, bir de bundan alalım. Sütüm var evde.
Çikolata. Yok, ben yemeyeceğim çikolata. He, kaç lira acaba bu tuttuklarım, neyse. 100 lira bırakayım, 100 lira. Yok, 50 lira kadar değildir. Yani sayalım, bir sayalım. Ne kadarmış? 50 var. Heh, tamamdır. Şimdi eve gidelim. Çantaya koydum yiyeceklerimi de. Alalım çantayı. Ağzımda maskeyle gidiyorum ya. Ama yağmur başladı, eve koşarak gitmeliyim. Koş koş. Yoruldum. Sırılsıklam oldum ama bunu da içmiyorum. Şimdi açalım, yerleştirelim bunları. Ay. Aman. He. Ay. Hı, tamamdır. Sırılsıklam oldum. Ay. Ya çok fatura yazacak ya. Kapatayım şu televizyonu. Ha. Gidip bir üstümü değiştireyim. Ay. Bu maskeyi de çöpe atmalıyım. Koş koş koş. Giyinme odasından seçelim. Ha, tamamdır. Paramı da kasama bırakayım. Şimdi açalım önce kasanın şifresiyle. Hop. Ha. Koyalım. Koyalım. Şu kadar şu kadarını koyak. Tamam. Biraz da bende kalsın yani. Ya da kalmasın. Kapan. Kasa kapan. Neyse açık mı kalsın? Hırsız girerse. Ama ben evde aşağı kattayım hep zaten, boş ver. Saçım da ıslandı, hemen değiştireyim gidip. Hemen taramaya başlayayım. Önce tokalarımı soksam. Önce taralım. Alayım. Geldin tarak. Şarkı söyleyemeyeceksem yoksa boş ver sen mi? Şarkı. Dışarıya bak. Oo, kimse yok dışarıda. Hop. Hadi sarmaya başlayalım. Heh, iyicene taradım. Elimi yıkayayım, unuttum. Ay hayır, delirdim. Ay, çıpı çıpı çıpı. Çık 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 hop. Yatakta mı otursam? Aa, yemek yapsam. Ben yemek için o kadar malzeme aldım değil mi? Hemen ineyim. Uy, nereye çıkıyorum ben ya? Şurada bir yerlerde sandviçim olacaktı. Nerede acaba? Mis gibi sandviçin yanında mis gibi. Salep. Sandviçin yanında salep iyi gider mi bilmiyorum.
Oh, bitti be. Ay. Trin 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 trin. Aa, telefonum çalıyor. Nerede bu telefon? Galiba koltukta bırakmışım. Hı? Alo. Aa, patron sen misin? Evet. Yurt dışına seyahate gideceksin ve o belgeleri alıp bana getireceksin. Belge mi? Ne belgesi ya? Tamam patron, hemen getiririm. Bay bay. Patron da bay bay demiyor. Ay, peşimden. Neyse ya. Valizimi toplayıp gideyim. Tabii çıkarken de ışıkları da kapatayım. Valizimi burada bir yerlere koydum. Oy. Nerede ya? Heh, buldum. Kıyafetleri de içine koyalım. Bunları da koydum. Gidebilirim. Aa, para almadım ya. Şimdi boşu boşuna para aldırtacaklar buradan. Kapatayım kasayı da, ben yokken evde bir gelir kasamı açar. Işıkları da kapatalım. Perdeyi de kapatalım. Heh, kapattım. Perdeleri de otomatikten. Çünkü bu otomatik ev. O kadar pahalı ki. Oy, kapan sana. Tamamdır. Hop. Valizimi de yanıma alalım. Bay bay evim. Seni biraz olsun özleyeceğim. Şömineyi yakmayayım, Allah korusun. Şimdi ev yanar. Onunla uğraşırım bir de. Ha, çıkalım şimdi. Çık. Ha, aman. Ay. Heh, kurtuldum. Gidelim. Adam drone uçuyorlar herhalde. Tepemizde uçuyor tam da ya. Maske! Maskeyi unuttum, hemen eve gitmeliyim. Ah kafam ah. Ah. Uf. Arada. Eve girmeliyim. Çık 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 çık. Açıl açıl. Aldım maskemi. Hemen gitmeliyim. Maskesiz koronaya kaptırdım. Sonradan öğrendik artık.
Aman polis çevirmesin. Çalılara saklana saklana mı gitsem? Neyse. Aa, eve bak. Ne güzel çocuklar var. Neyse boş vererek onu. Bunu. Onu bana boş vererek de. Koşalım gidelim hemen. Ay. Çok yoruldum ay. Hadi geldim sonunda. Hanımefendi, pasaportunuz ve uçak biletiniz. Ben size daha bir şey sormadım ki. Ne soracaktınız? Yani pasaportumu falan verecektim. Önce parayı buyurun. Şimdi de uçak biletimi vereyim. Çantamı açmam bunun için. Bavulumda. Önce uçak bileti buyurun. Kapattım çantamı. Şimdi sonra da bakalım çantama. Heh, pasaportum buyurun. Tamamdır hanımefendi, geçebilirsiniz. Teşekkürler. Galiba 2 saat sonra geliyor. Buyur. Şimdi neydi unuttum. Allah. Ben nereye gidiyordum onu unuttum ya. Aa tabii kimse yok. Kendi kendime konuşturuyorum ya. Aman ya boş ver. Burada sayıları yazıyor zaten. Kimse etrafta kimse olmadığı için kendi kendime konuşmaya başladım. Boş kişi hayaletleri konuşturmaya başladım. Biz Fransa'ya gidiyorduk. Şimdi geliyor galiba uçak. Ya da uçak gelmiyor. Ben gidiyorum. Kendim uçağa bineceğim ya. Ay. Uçak sürebilir miyim bilmiyorum. İnşallah vardır pilot. He. Koyalım çantamı. Bir gidip bakayım pilot var mı? Kimse de yok burada. Aa, neyse ki pilot varmış. Buyurun hanımefendi, kime bakmıştınız? Yani pilot var mı diye baktım. Tamam hanımefendi, ben burada çalışıyorum. Lütfen yerinize oturunuz. Peki tamam. Uçağı sürelim. Olamaz. Diğer kaptan pilot yok. Onun yerine de geçmeliyim. Ya ben bunu bilmiyorum. Şimdi ne yapsam? Aa, ne oluyor? Aa! Son geçmeler. Aa! Ne oluyor? Aa! Etraf sallanıyor.
Aa, ay. Çarpıyorum her yere. Aa, oh. Ay. Ne oluyor midem? O. Hanımefendi size ne oldu? Ambulans. Hemen aşağı inmeliyim. Buradan da indirmeliyim. Burayı bilmiyorum çok ama aynı hareketi bir daha yapıyorum. İndik indik. Hemen ambulans çağırayım. Ay. Alo. Ambulans mı? Hastane mi? Evet. Bir yolcu çok fena ağırlaştı. Yere düştü falan bir şey oldu da hemen gelebilir misiniz? Tabii geliriz. Peki. Ay. Şimdi ne yapsam? Hemen kaldırmalıyım. Ambulans birazdan gelir. Hastamız galiba. Korona! Şimdi ne yaparız? Aşkım burada kalmalı. Evet. Burada kalmalı. Ay aman. Ay.